Evet arkadaşlar, herkese selamünaleyküm. Bugün Cuma günü, herkese hayırlı cumalar şimdiden. Belki daha sonra izleyeceksiniz ama olsun, yine de söylemek istedim, hayırlı cumalar. Saat sabahın 8'i. Allah'ın izniyle kazasız belasız inşallah Adana Osmaniye'ye gitmek için yola çıktık. Şimdi Bostancı Köprüsü'nün orada buluşacağız. Ali arkadaşım beni bekliyor. Furkan Hancar ve Ali Özenç'le beraber gidiyoruz arkadaşlar. Bunları da zaten yolda zaman zaman göreceksiniz. Tek bir tane valiz hazırladım kendime. Zaten hafta sonu orada olacağım sadece. Osmaniye'deki stand yarışması için gidiyorum arkadaşlar. Hakkımda hayırlısı neyse o olsun. Bu yarışmada hiçbir beklentim yok. Arkadaşlarım antrenman yaparlarken, yeni motor alabilirlerken ben hiçbir şey yapamadım. Bu yüzden kendimi biraz suçluyorum. Çünkü yani şu anda işsizim. Kendime dükkan açtım, evet. Ama dükkanda malzeme yok. Yani dükkanda durasım da gelmiyor. Yarış sonrası bu motoru satmayı düşünüyorum. Ne yapacağım bilmiyorum. Ne oluyor lan? Hakkımızda herkesin hayırlısı ya. Bu yarışmada şu anda katılım kaç kişi bilmiyorum ama ilk 10'a girebilirsem çok iyi diye düşündüm. <laughs> Ya zaten şöyle, Allah razı olsun, Motosiklet Federasyonu yol parasını karşılıyor. Orada konaklamamızı karşılıyor. Yani bizim bunlara katılmamız gerekiyor arkadaşlar ya. Stand sporu gelişmesi açısından gerçekten herkes elini taşın altına sokmalı. Birçok arkadaşımı da zor ikna ettim, götürüyorum. Geçenki yarışta da öyle oldu. Yani biz boşuna boşuna uğraşmayalım ya. Adamlar yarışma düzenliyor, etkinlik düzenliyor. Bizim bunlara katılmamız gerekiyor ki bizim elimizden tutulsun. İnşallah temennimiz bu yönden yana.
İnşallah günün birinde daha iyi sporcular olarak ve bilindik bir spor dalı olarak herkesin karşısına çıkacağız inşallah. Temennimiz bundan yana. Şimdi kamerayı kapatıyorum arkadaşlar. Yolda zaman zaman görüşmek üzere. Arkadaşlar ne oldu bilmiyorum. Acayip aşka geldim. Bu motor bana çok aşırı zevk vermeye başladı. Çıldırıyorum ya resmen. Full raid'den geldim. Abi bayılıyorum ya. Galiba ben egzozu çok fena özlemişim. Evet. <laughs> Egzozu özlemişim. <laughs> Acayip özlemişim hem de. Yani kendimi durduramıyorum. Motor dursa ben durmuyorum. <laughs> Oha oha. Hadi girin bakalım hadi koca kafalar. What the... <laughs> Ali bana kornaya mı basıyorsun Ali? <laughs> Neredesin Ali? Ali bence burası iyi ya. Burada buluşalım. <laughs> Evet arkadaşlar şimdi kapatıyor. Aha, Ali'nin motorunu gördüm. <laughs> Çok pardon. Evet arkadaşlar. Normalde hep İstanbul Park için buradan giderdim. Şimdi Ankara yönü, yani Osmaniye'ye yolculuk başlıyor. Yaklaşık 1000 kilometre yolumuz var.
Hadi hayırlı yolculuklar. Evet, Eskişehir'i geçtikten sonra durduk. Biraz enerji lazımdı değil mi arkadaşlar?
Aynen moruk.
Sen ne içiyorsun? Red Bull. Sen ne içiyorsun? Adam vanilya. Bu Kafe Express vanilya candır ya.
Hakan şunu patlatayım mı kanka?
Torpil mi aldın sen? Ya adam ya. <laughs> Çocukluğunu yaşayıp lan lan lan. <laughs> Çocukluğunu yaşayamadın mı sen oğlum? <laughs> Fitille yakıyor abi ya. Bu da şoförümüz arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. Otelimize geldik, yerleştik. Ali arkadaşımla kalıyorum. O şimdi duşa girdi. Otelimizi kısaca göstermek gerekirse böyle iki kişilik bir oda. Böyle buraya geldim, hemen eşyalarımı dizdim. İşte kepim, pantolon vesaire, tişört. Böyle arkadaşlar. Ki Ali hiçbir şey yapmamış.
Böyle kısaca tanıtmak gerekirse bir tane televizyon var, klima var. Evet, dışarıya gösteriyorum. Şu an saat sabahın 5'i. Aa, horoz öttü. Evet. Orada bir tane motosiklet var. Sabah 5. Bir motorla geziyor. Sen neysin ya? Bekçi misin lan sen? Şapka mı var? Kask mı var? Tuhaf valla. Evet arkadaşlar, böyle. Ve 1000 kilometre yol geldik. Ben de güzel bir yorgunluk duşu alayım. Sonra